Herkese merhaba iz Televizyonu izleyicileri. Ben Nil Kahramanoğlu. Gündem Özel'le karşınızdayız. Bugünkü konuğumuz Alaçatı Turizm Derneği Başkanı Kerem Ünsal. Biliyorsunuz bu yaz ekstra kurak ve sıcak geçiyor. İzmir'de susuzluk tehdidiyle karşı karşıya. Bu yüzden İzmir Büyükşehir Belediyesi kuraklık ve artan su tüketimi nedeniyle Çeşme'de her gün 23 ile 06 saatleri arasında zorunlu su kesintisine başladı. Etkileri ne olacak? Onları konuşacağız kendisiyle. Kerem Bey hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Az önce dediğim gibi saat 23 ile 06 arasında zorunlu su kesintileri başladı. Bu çok önceden de konuşuluyordu. Yani birkaç hafta öncesinden konuşulmaya başlandı. Çünkü barajlarda doluluk oranı ciddi oranda azaldı. Yağış yok, ciddi bir kuraklık da var. Şimdi Çeşme'deki durum neyi konuşacağız, soracağım ama onun hemen öncesinde şu anda kapasite, yoğunluk ne durumda Çeşme'de? Bir onu anlatın isterim, son durumu anlatın isterim. Yoğunluğa bağlı olarak etkileri ne olacak onları da soracağım.
Biliyorsunuz yakın zamanda yangınla alakalı bir hadise yaşadık.
Hı hı.
Onunla ilgili de konuşmuştuk sizinle. Biraz o nedenle sezonumuz geç başladı ama şu anda Alaçatı'da bütün otellerin dolu olduğunu söyleyebilirim. Çeşme için de aynı şey geçerli.
Beklenildiği gibi bir doluluk var değil mi? Yani hani geç başladı ama
Evet, mevsim normal sezonda olması gereken bir doluluğa sahibiz şu anda. Bütün otellerimiz dolu, %100 doluluğa sahibiz.
şimdi bu o zaman ekstra bir tedirginlik yaratıyor mu, yaratmıyor mu? Çünkü şöyle ki kapasite %100 dolu, beklenen kalabalık ve yoğunluk var ama su kesintileri de var. Şimdi bu ne anlama geliyor birazcık sormak isterim. Nasıl etkileyecek tatilcileri, özellikle de otelleri? Biraz anlatın istiyorum.
Evet. Şu an içinde bulunduğumuz durumda tatilcileri rahatsız edecek herhangi bir olumsuzluk söz konusu değil. Çünkü otellerimiz zaten bu anlamda hazırlıklı. Bir kısmında daha önceden tedarik ettikleri depoları, bir kısmında da artezyen sularıyla alakalı su kaynakları var. Suyun kesildiği saatlerde dün itibariyle başladı. <clears throat> Bir olumsuzluk da görmedik. Suyun kesildiği saatler yoğun kullanımın olduğu bir saat dilimi değil. O açıdan da bir problem yaşanmıyor.
Dediğim gibi şu an tatilcilerin konforunu, tatil kalitesini düşürecek herhangi bir olumsuzluk söz konusu değil.
Şöyle tedbir alındı dediniz. Yani sadece depoları doldurmakla ilgili bir tedbir mi? Onun dışında başka ne vardı?
Şöyle bir de artezyen suları var. Kimi otellerimizde kuyular var.
Hı. Hı hı hı.
Oradan tedarik ediyorlar. Çeşme'deki daha büyük tesislerde ozmoz sistemleri var. Deniz suyunu arıtarak ters ozmozla içilebilir, kullanılabilir su haline getiren tesislerimiz var. Bu anlamda hazırlıklılar. Şu şekliyle devam ettiğinde bir sıkıntı yaşamayız ama kötü ihtimallerden bir tanesi kesintilerin gündüz saatlerine de sarkması gibi bir şey bahsediliyordu biliyorsunuz.
Evet.
O zaman problem yaşayabiliriz ama onda da yani çok net olarak bunu size bir gün veremem ama çok kısa bir zaman diliminde ek su kaynaklarıyla bahsedilen Karareis ve Salmanlar Göleti'nden gelecek bağlantı konuşulan tarihten daha önce faaliyete geçecek. Ve böylece sorun ortadan kalkmış olacak.
Şimdi dün başladı bu kesintiler ama ne kadar süreceğiyle ilgili özellikle sizlere, turizmcilere, oradaki esnafa, yurttaşa herhangi bir bilgilendirme yapıldı mı?
Evet, basında da görüyorsunuzdur zaten. Şu anda herhangi bir ek önlem alınmazsa Ağustos'un 10'una kadar bir ek bir su kaynağı gelmezse kesintilerin gün içine de sarkacağı söylenmişti. Ama barajlardan gelecek suların da en geç 25 Ağustos tarihinde verileceği bilgisi bizlere ulaştı. Dediğim gibi bunlar duyurulan tarihler, belki önlem olsun diye daha ileri tarih söyleniyor. Sanıyorum ki bir hafta 10 gün içerisinde bu konu çözülmüş olacak.
Hı hı. Sizin öyle bir beklentiniz var. Peki bu su kesintileri yapılmadan önce herhangi bir çalışma ya da size bilgilendirme yapıldı mı? Yoksa son dakika hani şu tarih itibariyle artık su kesintisi yapılacağız mı denildi? Özellikle yerel yönetimlerle nasıl bir diyalog halindesiniz bu konuyla ilgili?
Yerel yönetimle çok sıkı diyalog halindeyiz. Barajın durumu zaten aylardır takip ediyorduk. Hem yerel yönetim hem DSİ, sonuçta hepimizin gördüğü bir şeydi bu. Beklediğimiz bir vaziyetti. Hava koşullarının da beklenenden biraz yüksek geçmesi bu süreyi biraz daha öne aldı. O nedenle işte hazırlıklar yapılmıştı zaten. Ya da daha önceki dönemlerde Alaçatı'da bir takım yeraltı sistemlerinin değiştirildiği dönemde de kesintiler yaşamıştık. Otellerimiz hizmet kesintiye uğramaması için önlemlerini önceden alan yerlerde vardı.
Ben de şeyi merak ediyordum aslında. Yani siz biraz cevaplamış da olduğunuz gibi sanki ama daha önce böyle bir süreç yaşandı mı Çeşme'de? Çünkü bu son yılların en kurak yazı, özellikle son birkaç yıl 2020-2021'e göre yarı yarıdan daha fazla barajlardaki sular da azaldı. Çeşme'de daha önce böyle işte su kesintileri akşam olsun gündüz olsun düzenli olarak yapıldı mı bundan önceki süreçte? Hatırlıyor musunuz, hiç böyle bir süreç yaşadınız mı?
Evet, su kesintileri yaşadık ama suyun kaynağından dolayı ilk defa yaşıyoruz. Yani barajla alakalı ilk defa yaşıyoruz. Daha öncekiler yeraltı altyapı değişikliklerinden kaynaklanan planlı kesintilerdi. Burada barajdan yaşıyoruz problemi ve bu ilk defa gerçekleşiyor.
Hı hı. Sanırım bu da birazcık daha fazla tedirgin ediyor. Çünkü az önce dediğiniz.
Ya elbette. Konu Alaçatı olunca zaten popülaritesinin de yüksek olmasından kaynaklanan yangında da benzerini yaşamıştık biliyorsunuz.
Hı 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 hı.
Biraz tedirgin oluyor insanlar. Çünkü tatilciler kısıtlı zaman diliminde bir sürprizle karşılaşmak istemiyorlar. Ama dediğim gibi şu durumda kimsenin endişeleneceği bir durum yok. Elbette ki uzun vadede yapılması gereken çok fazla şey var. Hem hane halkının hem işletmelerimizin hem de gelen tatilcilerin su tüketimi konusunda daha bilinçli, daha dikkatli olmalarında fayda var. Bu her zaman için geçerli bir durum. Bundan sonra da böyle olacaktır.
Sanırım evet, tasarruf noktasında birazcık daha bilinçli olması gerekiyor. Sonuçta Çeşme en çok tercih edilen, en popüler, en kalabalık tatil bölgelerinin başında geliyor ve bu kesintilerle önlenebilecek bir durum da değil açıkçası şu an yaşadığımız.
Evet. Evet. Burada bazı önlemler alınması gerekiyor. Belediyemiz zaten aylar öncesinden bununla ilgili duyurulara çıkmıştı. Ama tabii yani yasaklarla, cezalarla değil de biraz bilinç gerektiriyor. İşte her zaman söylenen araç yıkanmasından, kaldırımların yıkanmasına, halı, kilim vesaire, çimlerin sulanması, havuzlar gibi su tüketiminin fazla olduğu konularda biraz daha hassasiyet göstermek, bir kısmından vazgeçmek gerekiyor şu durumda.
Hı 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 hı. Hı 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 hı. Anladım. Şu an için endişelenecek herhangi bir durum yok.
Hayır, kesinlikle yok. Kesinlikle yok. Dediğim gibi en kısa sürede de zaten baraj ve göletle alakalı bağlantı tamamlanmış vaziyette. Test çalışmaları yapılıyor.
Hı hı.
Yaşadığımız durumdan dolayı da bu konuya hız verildi. Hem belediye başkanımız hem de DSİ yetkilileri zaten irtibat halindeler ve çok kısa bir zaman diliminde çözüleceğini düşünüyorum.
Hı hı. Çok teşekkür ediyorum. Son böyle eklemek istediğiniz hem yurttaşlara çağrı hem tatilcilere çağrı varsa onları da alalım.
Yine aynı şeyleri tekrar edeceğim. Hem bir taraftan endişe edecekleri hiçbir şey yok. Gönül rahatlığıyla Alaçatı'ya ve Çeşme'ye gelebilirler. Diğer taraftan da su kullanımı konusunda herkesten daha hassas olmalarını rica edeceğim.
Hı hı.
Söyleyebileceklerim bunlar.
Çok teşekkür ediyorum Kerem Bey. Umarız böyle ciddi bir sorun, problem yaşanmadan bu su kesintileriyle ilgili bir çözüm bulunur. Sağ olun katıldığınız için.
Umarım, umarım. Size iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Çok teşekkürler.
Kolaylıklar diliyorum.
Hoşça kalın.
Alaçatı Turizm Derneği Başkanı Kerem Ünsal konuğumuzdu. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin kuraklık ve artan su tüketimi nedeniyle planlı olarak her gün 23 ile 06 saatleri arasında zorunlu su kesintisi yapacağını duyurması ve buna başlamasından sonra Çeşme'deki durumu konuştuk kendisiyle. Endişe edecek herhangi bir durum söz konusu değil. Tatilcilerimiz gönül rahatlığıyla gelebilir. Zaten bu kesintiler gece yapıldığı için tatilcileri, yurttaşları etkileyecek herhangi bir mesele yok bu noktada dedi. Ancak Ağustos'un 10'una kadar bu işle ilgili herhangi bir düzeltme, özellikle barajlardan su sağlama noktasında bir çalışma gerçekleşmezse kesintiler gündüze de sıçrayabilir. İşte asıl o zaman endişe verici bir durum yaratabilir tatilciler için dedi ama beklemiyoruz böyle bir problem yaşanmasını diye. Önümüzdeki günlerde göreceğiz son durum ne olacak Çeşme'de bu konuyla ilgili. Kendisi son bilgileri verdi bizlere. Teşekkür ediyoruz sevgili izleyiciler izlediğiniz için. Başka bir yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.